Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Singed oynuyoruz. Singed sevdiğim bir şampiyondur. Normalde Singed diye söylüyorum ama ben Singed diyorum. Singed sevdiğim bir kahramandır. Çok gıcık bir şampiyondur. Ben böyle zehirli kahramanlara karşı bir zaafım var biliyorsunuz. Teemo oyundaki en sevdiğim kahraman. Singed'ın da zehiri var. Bu arada karşımda şey varmış ya. Rammus varmış. Ben karşımda Riven var zannediyordum. Riven ormanmış. Rammus soloymuş. Enteresan, bakalım Rammus'a karşı neler yapabileceğiz. İlk item Rylai çıkacağız zaten. Get lan. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Onun ikinci yeteneği kapalıyken dövmeye çalışıyorum. Diğer türlü kendimi döverim zaten. Dur, 2 level avantajını alalım. Ben bunu belki keserim. Tamam, flash ters attı. Öldü mü? Aa, ölmedi lan. Durun bir kovalayalım. Yok tamam. Kovalayamayacağım çünkü Draven gelirse keser. Bizim mid base atmış. Tamam, flash'ını aldık, güzel. Umarım base atar da şuradaki yemişlerini ben yerim onun. Hemen geri kapatıyoruz bunu. Evet, base atmış. Şunu da yiyelim. Oo, 2-0 Yone yürüyüp yürüyüp ölüyor. 2-0 Draven var karşıda. Bizim boku yediğimizin kanıtı abi. Draven'ı az çok biliyorsunuzdur zaten. Selam, bay bay. Hop, ne oldu? Yetenek mi atamıyorsun? Şuradan base'i basalım. İyi, bizde de 2 kill kimde? Jhin'de kalmış. O da güzel, o da temiz. Aslında base atmasam da olurdu biliyor musunuz? Giderken ayakkabımızı da alalım. 4 gold bekleyelim. Hop. Rylai'yi kesin çıkıyoruz çünkü arkamızdan kovalayan rakiplerin ya da bizim zehirin verdiği rakiplerimizi yavaşlatmamız gerekiyor. Liandry'yi direkt çıkabilirim ya da Liandry'den önce bir ölü adamın zırhı da çıkabiliriz. Belli olmaz duruma göre. Seni gördüm Master, gözüm sende. Ama Yone'nin toparlaması lazım. Ben burayı bırakıp hiçbir yere gelemem bu arada. Benim şu minyonları almam lazım. Oy, büyük minyonu kaçırıyorduk, çok üzülürdüm. Master gördüm seni de. Hemen ölme, hemen ölme. Çık işte Master, Master sen çık işte. Lan eşşoğlu eşek sen çık diye geldik. Bu da girdi. Ulti açamıyorum ki.
Lan arkaya attım onu. Oyundan attı, yeni geldim. İyi bok yedim be kankam. Arkaya fırlattım, 3. yetenekle gitmedi lan. İkisini de kesebilecek pozisyondaydım. Draven'ı atsam Draven ölürdü. Rammus'u atsam Rammus ölürdü. İkisini de atamadık. Neyse canımız sağ olsun, hemen koşalım koridora. Rammus da 2-0 oldu. Ya bir çevremizdeki herkes kasıyor. <laughs> Biz ne bok yiyeceğiz? Yone topa, Yone 0-3 gidiyor. Yone çok kötü ya, hiç bilmiyor. Bilmiyorsan niye alırsın ki ya? O da enteresan gerçekten. En azından mesela ben burada bilmediğim şampiyonu bilgisayarda bildiğim için alabiliyorum abi. Kendimde o şeyi görüyorum. Tam bu kadar minyonun içinde bana bir şey yapamaz. Yapar mı yoksa? Rylai olsaydı kesin kesmiştim de şimdi bilemiyorum. Yok. Biri mi geliyor? Bu niye benim üstüme geliyor?
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Ah ya, yani kulenin altına çeker çeker dedim de unuttum, salak gibi oynadım. Bak ölecek, izleyin. İki gerizekalı da ölür. Ortaya iddia bile koyarım istiyorsanız. Biraz bekleyelim. 20 gold.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Size ne dedim abi? Size ne dedim? İki mal da ölür demedim bak. Yani biri ölür demedim mi? Ha, biri öldü işte.
Kule saldırı altında.
Orta kuleyi açıyorlar. En azından Lux ultiyi yapıştırdı da Rammus'u kestik. Bayağı sıkıntılı maç. Nasıl taşıyacağım onu da bilmiyorum. Şuradan bir plate alalım. Draven benim karşıma mı gelecek? Mid'den yukarıya doğru yürüdü ama.
Takımından biri katledildi.
Biz kasılmamıza bakalım. Zor maç ama imkansız değil.
Alt kule saldırı
Şu büyük minyonu kaçırmayalım. Şu totemi de ki birebir de kesmem imkansız gibi bir şey abi Rammus'u. Ben Rammus'u nasıl keseceğim birebir de?
Rakip katledildi.
Lux gelecek mi buna?
Orta kule saldırı altında.
Güzel. Draven'ı düşürdük. Draven'ı düşürdük. Tatlı oldu. Rammus büyük ihtimal çalıda beni bekliyor. O yüzden şuradan güvenli yerden gideceğiz. Şunu da bir açalım. Evet. Doğru tahmin. <laughs> Kankamız orada bekliyormuş bizi. Hop. Bir yerden sonra tanklaşacağız. Aslında hem güzel hasarımız olacak hem de üstümüze bayağı hasar tutabileceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Bu maçı ben çevireceğimize inanıyorum. Bunu kesebilir miyim ya? Bak yine ultisini attı bana. Güzel. Flash'ını da aldım bu arada. Kendine çok güvendi. Draven ultisi gelmesin abi bir yerden. Şurayı ittirmeyeceğiz. Base'leyeceğiz. Mecbur base'liyoruz. Bunu ver, bunu ver. Go. Helal lan Jhin. 3-1 de Jhin'imiz var. Yone de 2-4 olmuş. Master 3-1 zaten. Master'ın videosunu çekmiştim. Ayak parmaklarınızla bile oynayabileceğiniz bir şampiyon arkadaşlar. Kuleyi açtı. Niye ben ya? Riven hedef ben miyim ya? Hadi bir geç şöyle desen. Zorlarsa bunu da keserim. Ultim var. Bak ayakkabısını da bastı orada. Keserim çünkü. Şu an güçlüyüz. Hop döv abi buraları. Döv döv döv. Alametin açılması kötü oldu. Ben şimdi başka yerlere doğru düzgün baskına gidemeyeceğim. Kesin Riven da burada. Evet. Riven burada olmasa öyle yürüyemez o. Master gelecek mi buraya? Bak Riven şuradan geliyor, beni kapatacak. Ah ah. Bak seni kapattığını görüp geliyorum ben sana yardıma. Sen niye? Dur şunu bir keselim gelmişken buraya. Ölür değil mi Zehri? Öldü, tamam. Bunu da bir kesem. Arkadan Draven'ın cana bak. Bunu kesemeyeceğim. Öl lan Zehire. Öl lan. Ah tamam. Güzel. Liandry'yi çıkalım. Artık hem yakacağız hem yavaşlatacağız. Şunu da açalım. Tatlı oldu burası. Burası tatlı oldu. 6600. Bu arada takımdaki en fazla farm bize karşıda 8100 ve 7900, o da 8000'de. Riven falan çok kasmış. Karşıya bakıyorum ayakkabıyı. Bu arada ayakkabıyı Ninja tabi çıkacağız. Çelik kaplama mı? Ne yeni ismi? Çelik kaplamayı çıkalım da. Roket kemer alacağım. Ama onun öncesinde ölü adamın zırhı. Ölü adamın zırhı çünkü aynı zamanda bize hareket hızı da sağlıyor. Bizim ana itemlerimizden. Yone yeter daha. Yeter oğlum yeter ya. Çok kötü abi. Yone'yi hiç bilmiyor. Gel gel. Sen onu bana atacaksın gel. Gel al.
Bunu baitliyorum. Master gelirse keseriz bu arada. Bunu ben tek de keserim ki. Ne vuruyorsun lan? Aklım gitti, öyle vurulur mu?
Artık
Gel hadi gel.
Takımından biri katledildi. Rakibin
Draven nasıl döşüyor ya? Nasıl? Yemin ediyorum bir vuruyor ciğer söküyor ya. Bunu yiyip gireceğim. Şöyle kendime çarptırayım da.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Şuna bak, 3 kişi Draven'dan kaçıyoruz şaka gibi. Kes oğlum.
Saldırı altında katledildi.
Hah. Nice. Yok abi kesemiyoruz. Çok kasmışlar. Şurayı da bir itelim hızlıca. Hasarım iyi, hasarım iyi. Artık benim tanklığa ihtiyacım var. Yone oyunu bilse burada Jinx'i kestiririm de. 2 level diff var aramızda. Master kes oğlum. Master'ın geldiğini gördüm, ona güvendim zaten. Çok güzel. Onu da kestik kardeşim, hadi.
2'de 2.
Bu kadar basit. Bu takım oyunu abi, alsın killleri Master.
Seriye bağlı.
Master Yi'nin kill alması benim almamdan daha önemli çünkü oyunu taşıyacak kişi Master. Ben girip yine araya hasarımı veririm ama Master araya girdiği zaman onları yok edebilir. Karşıya bakıyorum. Draven'ı çok rahat çıkartabilir. Kim lan bunların ADC'si? Jinx'i çok rahat çıkartabilir. Master geldim. Koşa koşa geliyorum. Ona çok vurma, ona çok vurma.
Rakip ikiledi.
Ben onu arkaya atacağım, sen korkma. Lan arkaya atamadım.
Rakip durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Alamet de ben aldım değil mi? Tamam. Benim zehiri öldü alamet. Ejder gidecek, ona yapacak bir şey yok.
Ejder'e saldır.
Canını yediğim, tek başıma ejderi nasıl çalacağım? Gidip öleceğim yani. Ne gerek var? Master'a yetişemedi ki. Master'ın hatası burada. Rammus'u öyle vura vura sen ne yapıyorsun kanka? Birebir de nasıl keseceksin Rammus'u? Kendini kesersin. Rammus'u kesemezsin ki. Jinx'in üstüne oynayabilirim diyecektim. Riven de orada. Öyle adamın zırhı bitti. Bir base'leyelim. Bir base'leyelim. Tamam. Bunu da çıktık. Şimdi roket kemer çıkmayacağım galiba. Roket kemer de çıkmam iyi olur da. Gargoyle çıkacağız ya.
Tamam. Bu kadar basit. ADC'yi çıkarttık aradan. Bak buna da bunlara da vurun abi. Yone bir boka yaradı. Gargoyle'u bastı bu. Kestik bunu.
2'de 2.
Nice.
Durdurulamıyorsun.
Ama Draven'a birimizin gitmesi gerekiyor ya. Aha alamet var lan, unuttum dur.
Üst kule saldırı altında. Yerle bir
Biri base'lesin, ben buraya alameti açacağım. Süper minyon üreteceğiz. Tamam şimdi base'leyebilirim. Şunu atayım, bu yetenek atamasın da.
geçiyor. Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Base'i bastım, açmasın Draven orayı.
İnhibitör kulesi saldırı.
Draven orayı açmasın.
Geliyorum.
Zorla zorla, ben flash atacağım bu arada. Kaçma gibi olasılığı yok. Biliyordum onun flash atacağını. O flash atmadan gidip keserim dedim. Ulan var ya, ulan var ya. Girme lan lan, girme lan. Sadece Thresh buradaymış. Girebilirmişiz aslında. Gir gir şimdi gir gel. Gel kanka.
Başla.
Ne bileyim abi, haritada kimseyi görmeyince çok riskli olurdu. Sadece Thresh değil, arkasında da birileri var sandım. Thresh tek başınaymış. Şuradaki flash'ım çok kötüydü ya. Draven'ın flash atacağını biliyordum. Dedim yetişeyim arkaya atayım, o flash atsa bile onun flash'ı boşa gitsin. Arayı kapatamadık.
Alt kule saldırı altında.
Şu kuleyi bir açalım.
Kendini
Yapma o ne, yapma, yeter yeter.
rakibin kulesi
Şurayı bir itelim. Biri gelirse her türlü kaçarım diye düşünüyorum. Öyle bir düşünce var ama yanlış da olabilir. Çünkü karşısı çok vuracak. Deşerler abi. Draven aşağıda yok. Aşağıya oynayabilirler diyeceğim. Bak üçünüz de aşağıdasınız. Yone zaten oyun bilmiyor. Buraya gelin abi. Buraya gelin.
O geliyor saldırı altında.
Flash'ını aldım Jinx'in.
Rakip katledildi.
Şunu kes la, şunu kes la.
Rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Bu kadar basit ya. Master beni görüyor en azından. Valla Master en azından beni görüyor. Bu arada Baron'a girebiliriz.
İkiledi. Alt kule saldırı altında.
Sürekli her yerde birileri ölüyor.
Kule yıkıldı.
Ya midin kulesi daha önemli ya.
Üçledi.
<laughs> Çerez gibi ölüyorlar orada.
Yazdı.
Şurayı ittirip süper minyon üretebilirsem çok tatlı olacak. 14 saniyesi var.
Rakip destan yazdı.
Tam şu kuleyi açarsak çok güzel. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam. Beni kovalayacaklar. Bunlar barona gidecekler büyük ihtimalle.
Bu şampiyona saldır.
Büyü direncine ihtiyaç var mı ya? Yok abi, büyü direncine ihtiyaç yok ki. Buna da ne çıkacağım biliyor musunuz? Çivili çıkacağım. Nerede lan? Aslında Randuin de çıkabiliriz ya. Randuin mi çıksam çivili mi? Randuin çıkayım. Gerisi ejderden mi bunların? Yok. Bilse dönüp ikisini de kestireceğim.
Takımından biri katledildi.
Oğlum siz nasıl ölüyorsunuz? Karşının iki hasar şeyi de burada ya. Tam o oraya sabitlendi. Ben bunları tutamam ki abi. Yani en azından yanıma Master Yi'nin gelmesi gerekiyor. Şu kes Draven'ı kes önce ha.
2'de 2.
Tamam, ben ölsem de sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Onu da kesin. Tertemiz bu. Yani bu aynısını Yone'ye de yaptırırım ama onda o kapasite de yok. Master Yi'de yine o kapasite var. Takip ediyor beni, yanıma geliyor. Bu arada 14K farmım var.
Saldır.
Riven 18K kasmış. Zaten full build olmuş, bir anlamı yok da.
Rakip destan yazdı. Buraya kadar.
2 8 5 6 2 9. Ama vallahi olmaz böyle ya. İçimdeki şevki kaçırıyorsunuz ya. Zaten kolay bir koridor aşaması geçirmedim. Rammus'a karşı oynadım koridorda. Daha benden ne yapmamı bekliyorsunuz? Bak hareketlere. Vay senin.
Destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Abi çok gerizekalılar ya. Yani inanıyorlar ya şöyle keseceklerine.
Saldırı altında.
Çok komik oluyor. Takımda 3 tane gerizekalı var. Net gerizekalı. Master Yi'yi oynatacağım da ne yapayım abi ben tek başıma ya. Üf. Açsınlar midin kulesini, ne yapayım? Master Yi geliyor da bizi tutarlarsa var ya. Bak böyle yaparlar işte.
Rakip destan yazdı.
Master Yi senin de ağzına sıçayım onu. Tövbe estağfurullah. Girmeyeceğim biliyorum ya. 4 kişinin 5 kişinin arasına girilir mi abi? Sen geri zekalı mısın ya?
Kule yıkıldı.
Ben de onun bokunu ölüyorum işte.
Merkez saldırı altında.
Yone dönsene oğlum, geri zekalı mısın?
Rakip katledildi.
Benim de gerizekalım ne o? Bak işte. Niye uyuyorsun Master Yi'ye? Biliyorum bak, dedim bile size buraya girip ne yapacağım, base atacağım diye, buraya girsem ölürüm diye. Master Yi saldır saldır attı. Mecbur döndüm girdim ya.
Barona saldır.
Benim eşekliğim. Daha zar zor yürüyemiyorlar bile. Sen de bir de bunlara yardım etmeye çalışıyorsun. Eşek sensei. Randuin bir bitseydi en azından kritik vuruştan az hasar yeriz. Draven kafamıza kafamıza vuruyor kritiği. Bu arada Riven'ı kesebileceğimizi düşünmüyorum. Ya şimdi ya asla. Ya şimdi ya asla. Şunu da patlatayım da. Bas bas Master, o kaçmasın diye patlattım.
Takımından biri katledildi.
Ya şimdi ya asla dedim, bir daha onu kesemeyeceğiz bu arada. Bak hadi bura bizim, topla kanka. Ama buna fokuslarsam biz bu oyunu kazanamayız.
Bir rakibi katletti.
Hehe, beni takip et de öl. Et et gel.
Rakip katledildi.
Hı. Geldiler de buradan. Şuradan oyalayabilirsem oyun bitmez en azından.
Rakip destan yazdı. İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı.
Aralarına girip minyon tutmaya çalışacağız. Sadece minyon tut oğlum. Oğlum sadece minyon tut. Ha, bitmedi. Sen ne vuruyorsun la? Sen ne vuruyorsun la? Neyse flash'ını aldım. Hiç yoktan girince flash alıyoruz. Bu arada şarjım da az kalmış. Kadim var. Baron var. Buna dönün. Buna dönün. Draven kaçar. Attım base'in içine.
Katledildi.
Tamam beni keser. Yok onu kovalayamam. Oy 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 oy. Arap. Lan çıkamadım ultisinin içinden.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi.
Gidip kadimi çalsa ne olur ki? Ben yine kazanamayacağımızı düşünüyorum.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Abi de AFK'mız varmış.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Harika bir takım. İki inhibitör açık da ne olacak ki? Kadimi verdik.
Ejderhayı katletti.
Şimdi gidip baronu alacaklar.
Abi 19'a 2 gidiyor adam. Bu kadar öne geçirmeseler yine taşıma ihtimalim var. Bak Draven'ı çok öne geçirdiler, durdurdum ama Riven ilah olmuş. Çok kasmış abi. Nasıl durdurmamı bekliyorsunuz? Tamam Singed oynuyorum, seviyorum, güçlü olduğunu düşünüyorum da. Benim gücüm de bir yere kadar be kardeş. Mesela Rammus keser bizi, üstünde kadim var adamın. Şeyi basmadan keselim de. Şu kill aldı. Diğer telefonu yine sessiz almayı unutmuşuz. Yone'nin kill alması da kötü diyeceğim. Karşıya gold veriyor diyeceğim de oyun bitti zaten. Gold verse ne olur. Vay vay, biri de burada red alıyor.
Takımından biri katledildi.
Master Yi de bilmiyor abi. 11 kill var da 11 kill'in 9'unu zaten ben aldırdım ona. Dümdüz yürüyerek aldırttığım killer. Beni de öldürecekti. Kendisi yetmiyormuş, beni de öldürecekti. Yone artık bir iş yap oğlum. Ne bileyim bir ulti at kesersin yani. ADC'leri Yone'nin her türlü çıkartması lazım. Ben anlamıyorum. Zor olan kesememesi. Şu minyonları önde tutalım da hafif.
Sallamak ya da sallamamak.
Attım şunu arkaya, kesin Draven'ı.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Ağlamak istiyorum, ölmedim o.
Merkez saldırı altında. Rakip destan yazdı. Rakip ikiledi.
Ben de öldüm.
Rakip destan yazdı. Merkez saldırı altında.
1v9 aksini iddia eden gelip yoruma boş boş duyar kasmasın. Master Yi de oynamayı bilmiyor, sıfır. Net bir 1v9 yani Master Yi'nin tek yaptığı beni takip edip killleri almaktı. Zaten ben salıyordum killleri. Master Yi'nin almasını istiyordum ama böyle geri zekalıysa zaten fazla da gerek yok. 4-13, 8-9, 2-11, 11-10 ama oyun bilmeyen bir Master. 11-10 olsa ne olur? %26 da hasar vermişiz. Ne diyeyim arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.